Arkadaşlar merhabalar, ben Çağlar Yıldırım. Amazon ücretsiz eğitim serimizin son videosu olan 20. video ve bu videoda da Amazon günlük operasyon yönetimi, satış sonrası kontroller ve vergi süreçleri nasıl, neleri kontrol etmemiz gerekiyor, bunlar üzerinden geçeceğiz. Şimdi burada artık Amazon'da ürünlerimizi yükledik, ürünlerimizi listeledik, ürünler satışa başladı ve düzenli olarak ürün panelimizden belli raporlar almamız gerekiyor. Burada bu raporlar neler? Gelin sizlerle beraber onlara bakalım. Amazon'un kendi panelinde birçok rapor var. Hem reklam tarafında alabileceğiniz, hem satış tarafından alabileceğiniz, hem de muhasebesel olarak alabileceğiniz rapor içeriklerimiz var. Artı aynı zamanda ürünlerin indekslenmesiyle alakalı bizim aracı olarak kullanmış olduğumuz Helium 10 gibi, Seller Tools gibi uygulamalar üzerinden almamız gereken belli raporlar var. Burada günlük kontrol listemizde ne vardır? Siz Amazon Seller Account'a girdiğiniz zaman bir dashboard'unuz var. Buradaki dashboard'da zaten anlık olarak ne kadar satış yapılmış, stok seviyeniz nelerdir bunları görebiliyorsunuz. Şimdi biz öncelikle bir satış performansımıza bakıyoruz düzenli olarak. Biz bunu günlük olarak da bakabiliyoruz, haftalık olarak bakıyoruz, aylık olarak bakıyoruz. Halihazırda açık siparişimiz var mı yok mu bunlara bakabiliyoruz. Düzenli günlük olarak yapmış olduğumuz satış adetlerimizi Amazon üzerinden kontrol ediyoruz. Tabii biz Amazon FBA yapıyorsak ve depolu olarak çalışıyorsak burada bir stoğumuz var. Bu stoğumuzun ne kadar eridiğinin ve stoğumuz halihazırda satış yapmaya yeterli mi yoksa 10 gün içerisinde eriyecek mi? Bu satış hızıyla gidersek kaç gün içerisinde biz stoğumuzu kaybederiz ve hemen nasıl bir takviye yapmamız gerekiyor? Bunlara da bakmamız gerekiyor. Burada aynı zamanda dashboard'umuzda müşteri soruları ve yorumları var. Yani almış olduğumuz feedbackler haricinde müşteriler eğer bir soru sorduysa bu sorulara hızlı bir şekilde cevap verdik mi? Açıkta kalan bir soru var mı? Bunlara bakmamız ve kontrol etmemiz gerekiyor. Raporların takibi ve analizi noktasında biz satış raporlarımızı alabiliyoruz. Aynı zamanda envanterimize girip envanterde bizim stokla alakalı raporlarımızı alabiliyoruz. Satış raporlarında en çok satan ürünlerimiz hangisi? Ürünlerimizin günlük olarak satış adetleri ne kadar? Bunları görebiliyoruz. Haftalık, aylık olarak raporlar edinebiliyoruz. Envanter raporlarımızda da stok seviyelerimizi, bu satış hızımızla beraber minimum ne kadarlık bir stok belirlememiz gerektiğini veya maksimum depolara ne kadar stok gönderebiliriz? Depolar bize ne kadar da maksimum izin veriyor? Bunların kontrollerini yapabiliyoruz. Siz satış yapmaya başladığınız zaman satış adetleriniz arttığında Amazon sizin için bir listeleme ve yapay zeka ile bir algılama yapıyor ve diyor ki günlük sen 10 tane bu üründen satıyorsun. Sen bu hızla gidersen 15 gün içerisinde bu ürünün bitecek. Ben sana 200 adet bu üründen depoya gönderebilmen için izin vermiştim. Fakat sen ürünü çok iyi tutturdun ve ürünün reklamını çok iyi yapıyorsun. Müşteriler memnun. Ben bu 200 adetlik stok sayısını senin için 1000 adete çıkartıyorum deyip sizin Amazon deposuna gönderebileceğiniz ürün sayısını ve adedini de arttırabiliyor arkadaşlar. Ve bu sizin performansınıza bağlı olarak değişiyor.
Daha sonrasında reklam performans raporlarımız göz önüne çıkıyor. Advertising bölümünün altından burada raporları alabiliyorsunuz. İşte kampanya yapmışsınız, kampanya geri dönüş oranları, tıklama oranları, işte ACOS dediğimiz Advertising Cost of Sale, satışın ne kadarının reklama gittiğine dair raporları alabiliyorsunuz. Satış hızımızı ve stok yönetimimizi belirlerken reklam stratejimizi de bunun bir dahilinde ve parçasında düşünmemiz gerekiyor. Yani siz bir giveaway kampanyası, bir yılbaşı öncesi bir kampanya gerçekleştirecekseniz ve orada kampanyada 50 adet, 100 adet günlük satış gibi bir şey düşünüyorsanız o zaman sizin stoğunuz 100 tane ise ve siz normalde günde 5 tane satıyorsunuz ama yılbaşında 50 tane adet çıkabiliyorsunuz. Çünkü sizin ürününüz yılbaşına özel bir ürün diyelim. İşte bu noktada sizin stoğunuz yılbaşı öncesinden veya özel günler öncesinden desteklemeniz gerekiyor, arttırmanız gerekiyor. Bunları takip etmeniz gerekiyor. Satış hızı belli bir dönem aralığında düzenli olarak satışınızı belirleyen etmen. Burada siz aylık olarak, yıllık olarak bakabilirsiniz, satış hızlarını hesaplayabilirsiniz. Yani günlük siz 10 tane ürün satıyorsanız işte 30 gün içerisinde 300 tane ürün satacaksınız. Bunu önceden hesaplayıp 300 tane adet ürünü Amazon deposuna göndermeniz gerekmekte. Çünkü depoya gönderme süreçleri de yani ne kadar hızlı olursa olsun Amazon'un da sayma kısımları da var. Çünkü Amazon depoyu alır almaz ürünleri aktif etmiyor. Ürünleri kontrol ediyor, sayıyor, depolar arasında aktif edebiliyor, yani transfer edebiliyor ve böylelikle siz zaman kaybediyorsunuz. 3 hafta öncesinden ürünleri göndermeye başlamanız sizin açınızdan daha sağlıklı ve mantıklı olacaktır. Son ana bırakırsanız stoğunuz muhtemelen bitecektir ve stok yönetimini gerçekleştiremez hale geleceksiniz. Minimum stok seviyelerini belirlerken de 100 adet, günde 10 adet satan bir ürününüz var. 30 gün içerisinde 300 adet satacak. Siz minimum 30 günlük bir stok gönderdiğinizi düşünürsek 300 adet ürün göndermeniz gerekir. Burada minimum stok seviyesini aslında 300 adet gibi düşünebilirsiniz. 15 günlük, minimum 15 günlük ama 15 gün tavsiye etmiyorum. Çünkü Türkiye'den eğer ürün gönderecekseniz sıkıntı yaşayabilirsiniz. Minimum bir aylık stoğunuzun Amazon'da olduğunu düşünerek hesaplamanız gerekmektedir. Aynı zamanda muhasebesel olarak raporlar da alabiliyoruz ve bunlara da bakmamız gerekiyor. Çünkü biz Amazon Amerika'da satıyorsak evet genel itibariyle 100 bin dolara kadar herhangi bir muhasebesel sürece girmiyoruz. Ama 100 bin doların üzerinde satış yapıyorsunuz veya Amazon Avrupa'da satmak istiyorsunuz. Amazon Avrupa'da aylık olarak satılan bütün ürünlerin üzerinden %20 bir KDV ödemeniz gerekiyor arkadaşlar ve bu KDV'lerin otomatik olarak aylık olarak Amazon'a bildirilmesi gerekiyor. Burada o yüzden faturalama süreçlerinde aracı kurumlar oluyor. Kendiniz eğer yurt dışında bir muhasebeciniz yoksa Amazon'un partnerliği yapan yazılımla desteklenmiş muhasebesel kurumlar var. Bu muhasebe kurumlarıyla anlaşma yapıp panelinize yetki verip bunların sizin yerinize panelden verileri çekerek, kontrol ederek gerekli ilgili makamlara o ülkelerde bildirmesini sağlayabilirsiniz. Bunlar da tabii ayrı bir ücret alıyor sizden. Yani bu hizmeti verdikleri için ayrı bir ücret alıyorlar. Artı bir de %20 KDV ödüyorsunuz ve böylelikle bu entegrasyonla birlikte sağlıklı satışı gerçekleştirebiliyorsunuz ve hata yapma payınız azalıyor. Hata haricinde de satışa devamlılık ve süreklilik imkanı kazanmış oluyorsunuz. Masraf ve gelir takibini de daha düzgün ve doğru bir şekilde yapmış oluyorsunuz. Çünkü genel itibariyle Amazon komisyonları, reklam harcamaları, kargo maliyetleri herkes tarafından hesaplanabiliyor ama işte bu vergi tarafındaki maliyetler ve vergi tarafında sizin takibinizi yapacak aracıların maliyetleri maalesef hesaplanamayabiliyor ve bunlar çok ciddi rakamlarda paralar isteyebiliyorlar arkadaşlar ve sizi bir anda kardan zarara geçirebiliyor. Burada tahsilatı yaparken ve para transferi süreçlerinde 15 günde bir tahsilat eğer para transferi istiyorsak buradaki aracı kurumların paylarını da hesaba katmamız gerekir. Ne demiştik sizlerle beraber? Biz bu banka ödemesi transferini genel itibariyle yurt dışından yaparken ne yapıyorduk? Payoneer ve Wise gibi uluslararası ödeme platformları kullanıyorduk ve bu platformlar bizim adımıza malı gönderiyordu, fiyatı gönderiyordu, parayı gönderiyordu ve burada kendileri de bir komisyon alıyordu. İşte burada da bu maliyetleri de göz önünde bulundurup bunların raporlarını da çıkartarak, çünkü çok karışık birçok rapor gelecek ve bu raporlarda siz artılı gözüküyorsunuz veya eksi de gözüküyorsunuz. Kar mı ettim, zarar mı ettim, işte ürünün maliyetini çıkarttıktan sonra sonucum ne oldu diye baktığınız zaman burada bunu kar veya zarar etmiş olduğunuzu takibini böyle yapıyorsunuz ve bu raporlamaları alıyorsunuz. Bu payment Amazon satıcı hesabının payment kategorisinden geçmişe yönelik ödemeler kısmından business raporlarınızı da alabiliyorsunuz. Başka ödeme raporlarınızı çıktı alabiliyorsunuz. Otomatik sistem üzerinden eğer bir kurumla çalışmıyorsanız bir muhasebeci tarafından bu beyannamelerin hazırlanılarak vergi dairelerine bildirilmesi gerekmektedir ekstradan. KDV beyanı aylık olarak da yapılabilir, 3 aylık olarak da yapılabilir. Bizim Türkiye'de mesela KDV beyanı yapacaksanız şu an entegrasyon bir kurum olmadığı için sizin Türkiye'de Amazon'da satmış olduğunuz bütün ürünlerin faturalarını kesip kestiğiniz faturalarına göre de KDV beyanlarını ilgili vergi dairesine muhasebeci aracılığıyla yapmanız gerekmektedir. Hani bunu kendiniz de yapabilirsiniz ama bu işler karışık işler olduğu için buralarda danışmanlık almanızı tavsiye ederim. Yanlış bir şey yaptığınız zaman daha büyük cezalarla karşılaşabiliyorsunuz çünkü. KDV hesaplamada ürünün kategorisine göre değişmekte. Mesela siz KDV'yi neye göre hesaplıyorsunuz? Eğer siz tekstil ürünü satıyorsanız genel itibariyle tekstil ürünlerinde %8'den %10'a çıktı KDV ama normal elektronik bir ürün satıyorsanız %18'den %20'ye çıktı. %21 KDV ödüyorsunuz. Burada kategorisine göre KDV hesaplaması değişmektedir. Ve en neticede de siz yıllık olarak gelirlerinizde artı mısınız, eksi misiniz, matrahlı mı, matrahsız mı şirket, Ona göre bu raporları da çıkartıp eğer gelir elde ettiyseniz bunun üzerinden de %22 oranında bir kurumlar vergisi ödemeniz gerekmekte. Vergi avantajları ve muafiyetler ülkesine göre değişir. Ülkesine göre bakıyoruz. Yani Amerika'daki vergi muafiyetleri farklı, Avrupa'daki vergi muafiyetleri ülkesine göre farklı olmaktadır. Burada bunları özellikle ihracattaki vergi muafiyetleri ve mikro ihracattaki vergi muafiyetlerini de göz önünde bulundurarak almamız gerekmekte. Biz aslında bugüne kadar öğrenmiş olduğumuz bütün konuların hepsini sizlerle beraber toparlamış olduk ve hangi tip raporları takip etmeniz gerektiği, günlük bir operasyon esnasında, ticari ve e-ticaret operasyonu esnasında nelere dikkat etmeniz gerektiğini öğrenmiş oldunuz arkadaşlar. Sizleri görmeyi canı gönülden isterim. Sağlıcakla kalın. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.